Hepinize merhaba arkadaşlar. PES 2021 Smoke Page FOOTBALLİFE 2025 çıktı. Yeni transferler ile beraber takım listelerini de birazdan göstereceğim size oyuna girip. Öncelikle oyunun kurulumunu göstermek istiyorum. Çok basit linkler var. Bu linkleri indireceğiz fakat geçmemiz gereken iki yer var. Orayı göstereceğim size. Şimdi öncelikle aşağıya inip Download Links kısmına geliyoruz. Download Links kısmına tıklıyoruz. Aşağıda part part dosyalar var. Yani linkler var. Bu linkleri tek tek indiriyoruz. Ben Mediafire kullanıyorum. Tavsiye ederim. Bu linke tıkladığımız karşımıza Mediafire yerine farklı bir yer çıkacak. Linkvertise diye bir site çıkacak. İlk iki linkte oluyor bu. Buradan sağdaki bu Get yazısına tıklıyoruz. Daha sonra karşımıza çıkan şu skip yazısına tıklıyoruz. Daha sonra burada aşağıya hiç inmiyorsunuz. Yukarıda Get Access yazan yeri bekliyorsunuz. Gri bölgeyi. Bu tamamlandığında da Get diyorsunuz ve buradan sizi direkt linke yönlendiriyor. Daha sonrasında download diyorsunuz. Download dediğinde zaten kaydediyor. İlk iki link bu şekilde. Daha sonrakinde ise şeye geliyoruz. Part 3'te başka bir link çıkıyor karşımıza, Premas diye. Burada da aşağıya geliyoruz. Mediafire yazısının altındaki süreyi bekliyoruz. Yani bu süreyi beklerken ilk ikiden sonraki linkleri tekrar yan yana açabilirsiniz. Bu sizi daha hızlı yapar. Mediafire'ın altındaki download kısmına tıklıyoruz. Bu bizi zaten tekrar Mediafire'a yönlendiriyor. Buradan download dediğimizde de indirmeye başlıyoruz. Daha sonra indirdiğimiz dosyalar bu şekilde görünecek. Buradan part 1'i buluyoruz. Part 1'i açıyoruz. Daha sonrasında ise bu dosyayı, SPFL dosyasını hedefe ayıkla diyoruz. Ve ben burada ikinci hard diskimi tercih edeceğim. Buraya çıkarmaya başladı şu anda hepsini. Linklerin hepsinin tamamı inmesi lazım. Yani 1'den 11'e kadar inmesi lazım. Hata almamanız için. Arkadaşlar şimdi en önemli bölüme geçiyoruz. Yükleme bölümüne. Burada yapacağımız olay, şimdi indirilenlerden bunları siliyoruz. Çünkü bu dosyaları yükledik.
Bu dosyaları, RAR dosyalarını siliyoruz. Daha sonrasında yüklediğimiz bölüm burada SFL25 diye çıkıyor. Hangi klasöre yüklediyseniz. Buradan şu uygulama olan SFL25 Setup'ı yönetici olarak çalıştırıyoruz. Burada benim uygulamam bir virüs programı sıkıntı yaptı. Ben yine de çalıştır diyelim buraya. Evet, ekranımız geldi, yükleme ekranımız. Next diyoruz. Buraya da aynı şekilde en son programın yükleneceği, pardon, yani oyunun yükleyeceği klasörü seçiyoruz. Ben duruma bakıp C klasörünü seçiyorum ve yüklüyorum. Arkadaşlar, yapacağınız bu kadar. Hemen size bu tamamlandıktan sonra finish'e basıyorsunuz. Bu ekran tamamlandıktan sonra oyunu nasıl açacağınızı da hemen gösteriyorum. Evet arkadaşlar, kurulumumuz bitti. Şimdi oyunu deneyeceğiz. Hep beraber oyuna giriyorum. İşte böyle bir kısa yol geldi. Yönetici olarak çalıştırıyoruz. Evet diyoruz. Şu an oyunumuz açılması lazım. Arka planda bayağı bir uygulamam var. O yüzden biraz daha ağır çalıştırabilir. Evet, benim bilgisayarımda zaten VRAM tam yeterli olmadığı için bu hatayı alacaktır. Size büyük ihtimal bu hatayı vermeyecek. Buna da izin vere tıklıyoruz. O çok güzel bir introsu var. Evet, hep birlikte bakıyoruz. Versiyon 1, gördüğünüz gibi sürümde sıkıntı yok. Oyuna giriyoruz. İlk elit kurulumunu yaptırıyor. Bunlara geçiyoruz. Ve şimdi büyük ihtimalle oyunumuz tamamen hazır. Hep beraber takımlara bakacağız. Yani özellikle Türkiye Ligi'ne. Çünkü ben de bundan önce FL24 vardı. O yüzden direkt Süper Lig diyoruz.
Şimdi biz buna düzenle modundan girelim. Hem takımları hem oyuncuları görelim. Evet, Türkiye. Türkiye'yi ben geçtim galiba. Trendyol Süper Lig. İşte takımlar, kadroları gördüğünüz gibi arkadaşlar. Beşiktaş'a gelelim. Beşiktaş'ta transferler gördüğünüz gibi yeni transferler aktif. Eyüpspor, Fenerbahçe, Galatasaray, işte diğer takımlarda da gördüğünüz gibi en yeni transferler aktif durumda. Menüye dönüyoruz. Bir deneme maçı yapalım. Bir derbi yapalım. Direkt oyunu açıyorum. Sadece stadyumdan akşama ayarlıyorum. Kadrolara falan bakmadan direkt başlatıyorum ki o ambiyansı görebilelim. Nasıl olmuş bakalım. Dediğim gibi arka planda çok uygulama olduğu için kasarak açması muhtemel.
Well, good evening wherever you are on this most pleasant evening. As you can see, there's been a terrific atmosphere here.
Oo, çok iyi.
There is great expectation, excitement, and it has built nicely in these idyllic conditions. Conditions which are certainly playing their part in creating a glorious ambience. It's quite a struggle to get in here. Points of access hard to come by, and an awful lot of people gathering to get through the gates.
<laughs> O var kısmını çok iyi yapmışlar.
But regardless of that, there's a great feel here and much excitement for the game ahead.
Ama yani stadyumlarda beklerdim. Stadyumlar yok.
This place is living up to its reputation as one of the liveliest venues in the footballing world.
Tabi bunu bizim modcularımız bunun üstüne biraz daha düşerlerse gerçekten bu oyundan da kısmi olarak FIFA keyfi almaya başlayacağız.
Decibels spared in this performance.
Şimdi zaten o scoreboard'u bildiğim için hemen maçı açıyorum.
And as friendly as one can be in the circumstances, but you feel the rivalry.
Well, I think we know what we're in for, whatever the circumstances exist when these two meet.
Ya şöyle 5 dakikada oynayıp çıkacağım sonra tekrar.
Losing really isn't an option, making this another intense, feisty clash, which should keep Everyone on edge.
Amaç yama çalışıyor mu?
The fans are more nervous than the players to me, confirming an atmosphere of angst.
Formalar falan çok iyi yapılmış.
Try telling them there's nothing riding on this.
We've got underway here pretty promptly.
FL24'te olduğu gibi oyuncu yüzleri yine yok.
Edin Dzeko. He's a real handful up front, Peter, and not just because of his height and that physical presence.
Default yüzler var. Mesela Icardi'nin yüzü Icardi'nin yüzü değil.
He's got excellent awareness and technique, and that allows him to beat others into the game.
PES'teki Icardi değil yani. Ama tabii ki bizim yüz modlarımız var. Tabii bu yapımcıların da yüz modu var.
He's a very powerful finisher too, so he'll be giving defenders a real dilemma about whether to close him down or not.
Onları kullanabilirsiniz. Tabii Saray uzaktan bir şut çekeyim.
I would advise the former.
Evet, oyun aktif çalışıyor. Hiçbir sıkıntı yok.
Keeper ball two.
Hatta menüler daha güzel olmuş 24'e göre. Direkt bu şekilde yapmışlar. Gayet güzel olmuş. Rahatça kullanabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.